Merhaba arkadaşlar. İzmir Güzelbahçe'deki Guns'n More e, atış poligonundayım bugün. Az önce çok keyifli bir atış yaptım. Gerçekten çok ilgilendiler. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, bu mağazayı da size bir gezdirmek istiyorum. Bu güzel bahçede e, Migros'un e, olduğu yerde e, çok ulaşımı kolay, çok geniş bir park yeri var. E, gayet modern, yepyeni, vallahi gıcır gıcır bir poligon. E, İzmir'e gelirseniz, Urla'ya doğru gidiyorsanız bence bir durun. Hatta Çeşme'ye doğru gidiyorsanız bence oto, şey, otobandan çıkın. Ee, buraya bir uğrayın. Yarım saat stresinizi atın. Ondan sonra e, böyle güzel bir şekilde tatilinize devam edin diyorum. Şimdi size mağazayı gezdireyim. Ben görüntüden çıkayım. Ee, İthal yivsizler var. Oo. Burada Browning Auto beş var. Çok güzel, süper. Harika. Ee, dekorasyon çok güzel arkadaşlar. Bakın. Hani burada sadece oturup şöyle bir keyifle kahve içmek bile e, durmaya değer bence. Dekorasyon çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Çok özenmişler. Yani İsviçre'de böyle poligon yok. Ben size onu söyleyebilirim şimdiden. İsviçre'de böyle bir poligon olsa ben de müdavimi olurdum. Ee, Jack Wolfskin outdoor kıyafetler. Bunlar kışlık. Sezon değil ama e, belki indirim de vardır. Evet, burası kafeteryaya doğru gidiyor. Evet arkadaşlar. Poligonda çektik. Poligonları da demin içeride çek, çekim yaptık. E, bu videonun sonuna ekleyeceğim. E, çok ilgililer gerçekten. E, çok keyif aldım. Yani böyle dümdüz yirmi beş metre at attansa e, hareketli bir şeyler yapma imkanı oldu. Size poligonları da göstereyim. Bu küçük olan poligon. Bir tane de içeride büyük var. İ D P A yarışmaları da düzenleniyor burada. Hatta e, otuz bir Temmuz'da hafta sonu yarışma varmış. E, yani keşke benim imkanım olsaydı. Orada katılmak isterdim. E, çok çok güzel. Harika. Çok beğendim. Evet, hem sadece kamp değil, yani yüzme için sanırım değil mi mayolar onlar? Hani genel outdoor için, her nevi outdoor aktiviteler için bayağı geniş, bayağı geniş bir ürün yelpazesi var.
Evet hocam, her türlü.
Lova'nın botları var.
beş on birin e, taktik kıyafetleri var. Yo, hatta yani kampa gittiğiniz zaman bayanların ihtiyacı olan ürünler falan da var. Yani sadece erkekler değil, hem kadın hem erkek e, doğa sporlarıyla ilgilenen arkadaşların rahatlıkla gelip kesin de ilgilerini çekip alabileceği bir şey bulabileceği bir mağaza.
Tabii.
Yine çadırlar,
Bu taraftan hocam.
kamp alanları ve burası ok, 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 okçuluk alanına doğru gidiyor.
Okçuluk kulübümüz var hocam. Okçuluk e, eğitmenliği yaptırıyoruz arkadaşlarımız.
Evet. Ee, üç boyutlu okçuluk şeyleri, maketlerini görüyorsunuz.
Burada hocam eğitim, e, çalışmalarımız var.
Evet.
Okçuluk Federasyonu. Kolay gelsin hocam.
Şöyle bir şey yapayım, çok fazla çocukların yüzünü göstermeden.
Hazır. Atış serbest. Tamam mıyız hocam?
Tamam.
Hazır. Atış serbest.
Bir tane kaçtı.
Bir, iki, üç. Bir tane kaçmış hocam.
Bir tane kaçmış.
Atışlar çok güzel. Evet hocam, yavaşça. Yürü hocam. Evet, yürüyerek atış serbest. Hedef kontrol.
Atışlarımızın hepsi hedefte hocam. Çek! Hedef kontrol. Atış çok başarılı hocam. Geri geri giderken.
Bir tane kaçmış.
Evet. Hocam o da nazarımız olsun.
O kadar olsun abi.
Çek! Çek! Devam. Devam hocam. Atış tamam. Silah temizlik. Hedef kontrol. Hocam atış gayet başarılı. Güzel bir atış yaptık. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi. Çok teşekkürler.
Her zaman hocam.